Selena, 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 Selena.
Merhaba Yüce Onos.
Merhaba Selena. <laughs> Görüyorum ki fosforlu cevriyeye dönmüşsün. Etrafa ışıklar saçıyorsun.
Ona fosforlu cevriye yerine melek gibi olmuşsun deseniz.
Öyle olsun bakalım. Ah, ah. Bir zamanlar ben de böyle ulu olmadan önce etrafa ışıklar saçar, dikkatleri çekerdim. Ütopya'nın bütün genç kızlarının gözleri benim üzerimdeydi. Yakışıklı Honos derlerdi bana. Hatta kaç genç kız eski Türk filmlerindeki gibi Honos'la evlenmezse ölür hastalığına yakalanmıştı. Hey gidi günler hey.
Bu bahsettiğiniz günler 7500 yıl önceydi hatırladığım kadarıyla efendim.
İyi ama sanki bana dünmüş gibi geliyor.
Selam kötüler ve her zaman kötü kalacak olanlar. <laughs> Her birinizin şerefine dünyada 10 tane kötülük yaptım. Bu haftanın şampiyonu ben olacağım ve yine kötülük kazanacak.
Kötülük onuru iyiliği yenecek. Kötülük onuru iyiliği yenecek.
Ne kadar da güzel hazırlamışlar koral bir şekilde. Canlarım benim. <laughs> Gurur duydum, gurur. <laughs>
Bu kadar şamata yeter. Sonuçları alma zamanı geldi.
Aa, birinci belli nasılsa ikinciyi öğreneceğiz değil mi?
İkinciyi öğrenmek istiyorsan aynaya bak Hades.
<laughs> Ben aynayı sana çevirsem. <laughs>
Evet, sonuçları alalım. Demeter.
Emredersiniz Yüce Onos. Önce Selena'nın iyilik skoru.
Daha iyi olabilirdi.
Şimdi Hades'in kötülük skoru.
İnanmıyorum. Bir farkla beni geçmiş.
Bir olsun benim olsun Selena. Geçtim seni, ne haber? <laughs>
Haftanın galibi Hades. Skorda bir fark da olsa sayısı fazla olan kazanıyor Selena. Şimdi sıra geldi haftanın galibi olması dolayısıyla Hades'in ödülüne. Hades'in ödülünü vermek üzere Afrodit'i çağırır mısın Teber?
Emredersiniz Yüce Onos. Afrodit! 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 Afrodit!
Geldim, geldim. Ay ben de Afrodit'in sonundaki bir sesini duyunca korna çalıyor zannetmiştim. Meğer siz beni çağırıyormuşsunuz. <laughs> Merhaba.
Afrodit, Hades'in ödülünü sunar mısın?
Aa, sen mi kazandın Hades? Tebrik ederim. <laughs> Elinizde bir şey var, benden duymuş olmayın. <laughs> Bak şurada.
Evet, ben kazandım Afrodit Hanım. Ben buradayken kim kazanacak ki? Bu aptal sarışın mı kazanacak?
Aa, aşk olsun Hades. Yani ben de sarışın oldum olacağım yani, olabilirim.
Seni de yenerim, ne var?
Afrodit, Afrodit, Hades'in ödülü.
Heh, ben de tam şimdi o konuya gelecektim. Siz benden fazla yaşayacaksınız. <laughs>
Seç bakalım kutulardan birini Hades.
Hangisini seçeceğim Yüce Onos? Hangisinde güzel ödül var?
Canım hangi rengi seviyorsan onu seçeceksin işte.
O zaman kırmızıyı seçeyim. Ateşin rengi.
Ha, şimdi aç bakalım kutuyu. Kazandığın ödülü hep beraber görelim.
Ay Yüce Onos, bana ihtiyacınız yoksa ben gidebilir miyim? Biraz işim var da.
Tabii gidebilirsin Afrodit.
Tamam. Hadi ben kaçtım şekerler. <laughs> Görüşürüz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.